Merhaba, ben İpek Atcan.
Ben Ersin Babaoğlu.
Şehirde Ne Var'ın yeni bölümünden herkese selamlar.
15. bölümdeyiz. Bugün sizlere Dekk'ten sesleniyoruz. Dekk İstanbul açıldığı günden beri çok sevdiğimiz ama insanların buraya neden gelmediğini hiç anlamadığımız bir pazar günü. Bu kadar güzel mekanlar, burası niye boş, şemsiyeleri niye açmamışlar, neden güneşin altında oturuyoruz diye sorguladığımız, sahi Ersin, bu Dekk neden tutmadı diye sormak istediğim o mekandayız.
Evet ve yine yeni bölümde yeni bir şey deniyoruz. İlk kez açık havada
Rüzgarda, elimizde mikrofonlar.
kayıt yapıyoruz. Umarım dinlediğiniz müzik hoşunuza gidiyordur. Biraz ortam sesimiz de var burada. Arkada hanımefendiler sohbet ediyorlar.
Keşke daha güzel müzik çalsalardı.
Bu biraz kader ama kısmet, o kadar da müdahale edemeyiz buna.
Evet, bize de sürpriz olacak şansımıza ne çıkacağı.
Bakın üstelik de insanlar gelmeye devam ediyor dekimize.
Yaşı yaşımıza,
Başı başımıza uygun bazı insanlar.
başı başımıza. Bak ne güzel insan sesleriyle. Peki Ersin, hemen geçtiğimiz haftadan bahsedelim. Neler yaptın geçtiğimiz hafta? Birazcık bahsetmek ister misin?
Çok isterim. Aslında bunu sorup sormayacağını çok merak ediyordum. Çünkü heyecanla geçtiğimiz haftadan bahsetmek için yanıp tutuşuyordum. Geçtiğimiz hafta Salı günü bildiğiniz üzere Uluslararası Caz Günü'ydü. Ve bu güne ben İstanbul Caz Festivali kapsamında gerçekleştirilen ilk caz sohbetiyle başladım. Zira 3 sohbet olacak toplam seri. İlkinde Murat Meriç ve Nino Varon'u dinledik. Çok keyifli bir sohbetti Beyoğlu Salt'ta. Meraklısına 15 Mayıs'ta ikincisi olacak. Yekta Kopan moderatörlüğünde gerçekleşecek. Yapay zeka ve müzik ilişkisi konuşulacak. Tavsiye edilir. Ücretsiz bir etkinlik. Meraklısı lütfen takip etsin diyorum. Oradan da birlikte bir yemek yedik. Bir doğum günü kutlama.
Benim favori restoranlarımdan olan, ya yani bayağıdır Ersin'i övdüğüm, ben 24 saat aç olmamla meşhur olduğum için her önünden geçtiğimizde yemekten kalkmış dahi olsak hadi şurada bir dürüm yiyelim mi dediğim.
Of, ne kadar güzeldi.
Çünkü çok güzel vegan dürüm yapıyorlar ve not ben vegan değilim, pesketeryanım.
Ama asla mekan ismini söylemiyoruz. Hala söylemedik.
O Antakya restoranını ama Antakya.
Evet, Antakya Mutfağı.
<laughs> Antiochia gibi bir şey.
Antiochia gibi bir şey galiba. Evet. Ben biraz şeyi verdim.
Çok güzel. Asmalı Mescid'de muhakkak. Niye dekolteler veriyorsun?
Ben bunaldım bir an.
Anladım. Oldukça güzel bir yer. Ardından da önce hedefimiz Salon İKSV'deki Cheers konseriydi.
Cheers. Hı.
Ardından da Blind'da Porteco Quartet'e geçecektik.
Portico Quartet.
Ama yemek uzayınca Salon İKSV yalan oldu ve direkt geçtik.
Portico Quartet'a geçtik. Yani ben bir şey daha söylemek istiyorum Antakya mutfağıyla alakalı. Sadece simiti için bile gidilir. O kadar güzeldi ki ve 8 tane falan söylemek zorunda kaldık o simitten. Neyse ki sonuncusunu getirmediler de yoksa yemeyecektik yani.
Çok yaşayın değil mi insanlara?
İyi yaşayın. Bunlar zaten muhtemelen bizi dinliyorlar. Podcast'imizi dinliyorlar. O yüzden buradan selamlar, sevgiler.
Dinliyor. O yüzden de etrafımızda toplandılar yani.
Evet, ne kadar kalabalık oldu. Acaba bunu da üniversitelerde falan da mı yapsak hani?
Aynen ve burası. Evet ya. Ya çağırıyorlar da ben çok gitmek istemiyorum.
Canlı yayın öğrencilerle.
<laughs>
Evet, sen bir mesafe koyuyorsun üniversite gençliğine karşı. Neden acaba?
Aa, evet bilmiyorum ama dünkü izlediğim filmden sonra yakınlaşabilirim. <laughs> Oraya da ayrıca
Dünkü paylaşımından sonra 20'lik delikanlılarla belki
buradan 20 yaşındakilere sesleniyorum.
ben de el sallıyorum.
Evet, salı günümüz.
Portico Quartet'ı dinledik. Ondan çok az bahsedelim. Çok güzel bir konser. Sold out'tu zaten. Blind'da izledik Portico Quartet'ı. Bir tek ses seviyesi biraz düşük geldi bana. Sonra bir iki arkadaşımla daha konuştum. Onlar da aynı yorum yaptılar. Ama gerçekten güzel bir konserdi.
Ben yaptım mı o yorumu? Yapmadım.
Sana sormadım bunu. Sence iyi miydi ses seviyesi?
Bence kötü değildi ya.
Okey.
Siz çok sohbet ediyordunuz. Oradan duyamamış olabilirsiniz. Yani senin olduğun yerdeki insanlar çok sohbet ediyordu.
Çok ayıp bir şey. Evet. Ben normalde müzik dinlerken sohbet etmeyi sevmem ama bazen de ipin ucu kaçabiliyor sevgili dinleyenler.
Kaçıyor. Ben hep kaçırıyorum.
Mesela.
Ben kaçırırım.
Sonra oradan bir Kiki'ye geçildi falan, devamında bir şeyler bir şeyler yenildi, içildi, eğlenildi.
Devamında evet. Eğlenildi, gülündü.
Sonra bir aile yalanları maceramız oldu. Hemen ertesi gün müydü o? Yok, Perşembe.
Hayır, o perşembe günü. Bakayım çarşamba ben bir şey yapmış mıyım?
Sen öncesinde bir şeyler yapmışsın, sen rahat durmamışsındır İpek.
Bakıyorum, bakıyorum.
Bak bakalım.
Bir dakika ya, niye gelemiyorum bu haftaya? Ha bir, yo ben 1 Mayıs'ta <laughs> ben de evdeydim.
İpek bu aralar gelemiyor.
1 Mayıs'ta hepimiz evdeydik. İşçi bayramını kutladık.
Aa doğru. O yüzden evlerimizdeydik.
Evet. Ve 2 Mayıs'ta yani Perşembe günü sonunda Aile Yalanları oyununa gittik. Melisa Sözen'in oyunu. Bence çok güzel bir oyundu. Ben çok keyif aldım. Sadece yine her zaman anlayamadığım gibi daha oyun başlıyor, ilk kelime söyleniyor ve salonda şeklinde kıkırtılar, kıkırdılar, kıkırtılar, lakırdılar kopuyor.
Oha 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 oha. Lakırdılar, kıkırdılar.
Yani insanların elinde bir tuş var sanki benim anlayamadığım. Böyle yani hani başlıyoruz lan diye, "Aa!" diye gülmeye başlıyorlar.
İnsanlar gülmeye açlar.
Bu arada gerçekten komik bir oyundu.
İnsanlar gülmeye en çok ihtiyacımız olan dönemlerden geçiyoruz bu arada.
Evet, yer yer çok ben de güldüm. Ama yani benim gülüş stilimi biliyorsun yani. <laughs> Kıs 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 omzumla gülüyorum ben. <laughs> Bayağı ben bayağı sevdim. Yani son zamanlarda izlediğim en güzel oyunlardan bir tanesiydi. Sen ne düşünüyorsun Ersin?
Tiyatro ile ilgili bütün tabularım tekrar yıkıldı neyse ki.
Ah oh.
Yani tövbeler etmiştim biliyorsun en son Keldiva'dan sonra. Ve ondan önce bir tane daha kötü deneyim vardı ama unuttum onun hangisi olduğunu.
Sildim, siliyorsun.
Evet, onu sildim. Neyse ki aile yalanları beni tekrar tiyatro sanatıyla barıştırdı. Tiyatroya açığım. Bundan sonra bir iki oyun daha izleyebilirim bir sonraki kötü deneyimime kadar.
Ha,
Ben böyle bir sanatı sildim mi çünkü toptan siliyorum yani <laughs> bir oyun kötü izleyince.
evet.
Bir kötü albüm dinleyip müzik dinlememek gibi bir şey bir daha.
Düşünsene öyle yaptığını. Bayağı saçmalık olur yani.
Evet ya, felaket olurdu.
Tam yani çok yakışıksız bir davranış olurdu.
Evet. Çok öyle olurdu.
Sonra geliyoruz Cuma gününe. Cuma günü ben karşıdaydım. <laughs> Yine biliyorsun her hafta bir tane karşı olmalı.
Aa evet ya. Ben uzun zamandır gitmediğimi şimdi fark ettim sen söyleyince karşıya. 2 haftadır falan ya uzun zaman dedim.
Ağaç Ev'de Blues Attack Band'in konserine gittim. Arkadaşlarım çalıyor. Ya gerçekten çok başarılı müzisyenler ya.
Çok tatlı mekan.
Yani haklarının yendiğini yani bence ne oldu biliyor musun?
Haklarının yendiği.
Hayır bak aynen şunu düşünüyorum. Yani Aşırı kaliteli, yani çok iyi müzisyenler, çok iyi bir vokal var vesaire. Fakat yani Ağaç Ev gibi, Ağaç Ev'i çok severim bu arada.
Çok tatlı mekan.
Sadece o küçük mekanda izleyebiliyoruz böyle grupları. Neden? Burada yaş faktörü var. İşte müziğin blues, funk olmasının da etkisi var vesaire. Halbuki genç ve yakışıklı, şu an onlar yaşı bir tık büyük ve yakışıklı, hoş insanlar. Ama genç ve yakışıklı olsalar şu an var ya, hani Babylon'undan Blind'ına ki zaten oralarda çok çaldılar yıllarca ama ya ben bir Blues Attack Band'i herkesin izlemesini tavsiye ediyorum, izlemeyenlerin.
Blues Attack Band'i selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba <laughs> diye.
Yeni dinleyicilerimiz katıldı aramıza şu anda ve izleyicilerimiz aynı zamanda. Çünkü yaklaşık o Bella mıydı?
Bella Bella.
Evet. Yani 150 kişi civarında bir kitlenin önünde konuşuyoruz şu anda. Herkes pür dikkat bizi dinliyor, izliyor sevgili dinleyenler. Kıymetinizi bilin.
Aa, vallahi bilin yani. O gün de öyle geçti.
Grubun bir Instagram hesabı varsa belki oradan takip edip önümüzdeki konserleri izleyebilirler.
Evet, sen de mentionlarsın şey.
Evet, ben kendisini mentionlayacağım sevgili dostlar. Oradan takip edebilirsiniz. İstersen bu haftamıza yavaş yavaş geçelim. Bu hafta bizi neler bekliyor?
Ama niye sen dün Frankan'a gittin?
Frankan değildi orası. Aslında ben dün Klein'a gittim.
Sen dün nereye gittin?
<laughs> Evet, ben dün aslında biraz daha o zaman madem dünden açtın konuyu öncesine de gelelim. Dün uzun zamandır merak ettiğim, yani yeni halini merak ettiğim Little Alex'e uğradık. Çünkü bir ne derler, yenilenme süreci geçirdi. Barın yeri değişti falan. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Kurtuluş'taki tatlı mahalle barımız Little Alex.
Evet bence çok güzel olmuş.
Sen de beğendin mi İpek?
Ya bir çeşit <laughs> ya mesela menüdeki <laughs> puntoyu büyütelim.
Evet, onu ama yapacaklarını söylediler zaten. Bir yanlış hata olmuş orada.
Müziğin yanlış bir hata yapmışlar. Müziğin volümünü kişi sayısına göre ayarlayalım.
Buradan onu da belirtelim. Bak şimdi Dekk'e ne kadar az insan geliyor. Yazık falan dedik ama dün bir cumartesi gecesi olmasına ve biz yaklaşık 11'e kadar orada oturmamıza rağmen Little Alex çok sakindi. Bu en çok İpek'i üzdü. Sonra bir miktar beni üzdü. Sonra karşıya bir baktık, Piccolo kopuyor orada yani, kokteyl bar.
Evet yani ne çünkü Little Alex çok güzel bir mekan bence yani.
Çok tatlı. Hele de yeni hali.
Yeni hali muhteşem, sanki mekan bir anda 3 katına çıkmış.
Evet, genişlemiş. Ama bir önce cuma günü de orası da kalabalıkmış. Storylerden gördüğümüz kadarıyla bir DJ performansı olmuş.
Evet.
Demek ki dün bir şeylik vardı, bir sakinlik vardı.
Aynen.
Evet.
Sonra sen Klein'a gittin.
Ben oradan Klein'e gittim çünkü bir cumartesi akşamı saat 11.30'da iki tane Negroni ile eve dönmek istemedim. Yani aynı gün İpek'in belki Instagram story'ini takip etmişsinizdir. <laughs> Evli ve sevgilisi olan insanlarla ilgili bir paylaşımı vardı.
Ben ilişkiler üzerine de konuşmamız gerektiğine inanıyorum podcast'imize. Tamam, şehirde ne var? Şehirde ilişkiler de var.
Evet, şehirde her şey dahil aslında buna.
Evet, all inclusive.
İlişkiler de dahil. Hatta bir gün bir uzmanıyla birlikte, hatta bir evli de katılsın aramıza, onu konuştuğumuz. Yani evli ne düşünüyor, sevgilisi olan birisi katılsın falan.
Kavga ederiz. Evet. Deneyelim.
Yani birden fazla görüş alalım diye söylüyorum.
Alalım.
Yani bahsettiğim şey, İpek'in bahsettiği konuyu ben de birebir yaşadım. Yani evli olmasa da sevgilisi olanlar ve hiç mesaja dönüş yapmayan bazı arkadaşlarımız vesilesiyle ve İpek'in de bir nedense eve gidip çay içip dizi izleme isteğinin uyanmasıyla tek başıma Klein'e gittim.
Sana helal olsun.
Bence de sana helal olsun. <laughs> 11.30'da cumartesi akşamı çay içmek için eve döndüğün için.
Evet ama ben de ne yaptım? Prime'da yeni gösterime giren Anne Hathaway'in filmini izledim eve dönünce.
Evet.
The Idea of You diye bir film. 40
Sen fikri diyebilir miyiz buna? Ya da sen düşüncesi.
Senle olma fikri.
Ha, the idea of being with you gibi aslında.
Kafamdaki sen. Acaba nasıl çevirmişlerdir Türkçe'ye? Senin kafamdaki sen de enteresan oldu.
Kafamdaki sen.
Sapıkça oldu.
Evet.
Çok yaşa Bella. Herkes hapşırıyor.
İyi yaşa.
Herkese bir çok yaşa demem gerekiyor. Film şunu anlatıyor. 40 yaşında bir kadın çok erken yaşta anne olmuş, boşanmış bir anne. Lise çağında bir kızı var ve lise çağında olan kızının çocukken aşık olduğu grubun solistiyle, yani kendinden 16 yaş küçük 24 yaşında bir çocukla yaşadığı ilişki.
Oo.
Ay bence romantik, yer yer romantik, yer yer unromantik bir filmdi. Yani çok şey bir film. Masterpiece falan diyemeyeceğim. Boş pazar günü aç kahvaltı ederken fonda aksın filmi.
Ve sonuna kadar izledin sen.
Ama bana bir tabii ki işim ne? Bir cumartesi gecesi o saatte evdeyim.
Özellikle de bir bardak çayın elindeyse.
Bir bardak çayım elimdeyken bir çıtır sevgili fikrini bir düşündüm.
Çıtır derken daha genç yaşlarda anlamında.
İşte mesela benden 16 yaş küçük, 20 yaşında.
20 yaşlarında bir sevgili. Bence çok eğlenirsin. Sadece sen değil, hepimiz eğleniriz böyle bir yolu tercih edersen.
Ersin benim bu konuda attığım story'e cevap yazıp bence süper olur, 20 yaş dediğin bizim zeka seviyemizde diye de cevap yazdı bana.
Çok mutlu oluruz.
Bunu da burada tüm insanlarla paylaşmak isterim.
Daha yakın. Evet. Ne kadar da iyi bir paylaşım yaptın. Teşekkürler İpek.
Rica ederim her zaman.
Sakın gizlimiz saklımız olmasın, olur mu?
Olmasın. Ben kartları açık oynamayı severim.
Her şeyimizi paylaşalım. Okey.
Bitti.
Güzel olur, güzel olur. Bunları yaşayıp göreceğiz. Senin 20 yaş genç mi, 20 yaş yaşlı mı olur bir sonraki gönül ilişkin? Bunları yaşayıp göreceğiz.
Bir sonraki 20 yaş yaşlı olmasın da Ersin. Olursa vurun beni.
Bunu not edin sevgili dinleyenler. Ben ediyorum şu anda bu sözünü İpek'in. Olursa kendisini vuracağız.
Vurun. Açık çağrıdır.
Açık çağrıdır. Tamam, peki bu hafta bizi neler bekliyor İpek? Ben çarşamba günüyle başlayacağım ama başlamadan önce size bir duyurum var. Çarşamba günü Kleingarten açılıyor Pera'daki. Benim çok sevdiğim, geçen yaz biraz ne derler, bir şey ettiğim derler. Bir şey ettiğim, çok gitmediğin yerine etmiş olursun.
İhmal.
Bravo, ihmal ettiğim bir mekandı. Bu yaz o arayı kapatacağımı düşünüyorum. Çok güzel, çok beğendiğim bir yerdir. 8'inde açılıyor çarşamba günü. Ve o gün yine burada olamadığım için ve gidemeyeceğim için üzüldüğüm bir konser bu.
Kendisi Fethiye, Kaş, Meis şeklinde küçük bir haftalık bir tatile gidiyor.
Küçük bir hafta, evet, İstanbul dışında oldu.
Kimle gideceğini ama söylemeyeceğim çünkü çok romantik.
Biraz gizem mi yaratmak istiyorsun?
Tamam, ben de söylemiyorum o halde. <laughs> Çarşamba günü Erlend Oye ve La Comitiva konseri var. Zorlu PSM'de Platinum, Turkcell Platinum sahnesinde. Erlend Oye'yi Kings of Convenience'dan hepimiz tanıyoruz, seviyoruz. Kendisi Sicilya'ya taşındıktan sonra oradaki yerel müzisyenlerle bu projeye başlamış.
Niye Sicilya'ya taşınmış ya? Aa.
2012 yılında taşınmış. Herhalde bastı artık bana demiş Norveç. Norveç nereye kadar demiş yani, ya depresyona girip bileklerimi keseceğim ya da Sicilya'ya gidip hayatımı yaşayacağım demiş. Ve ikinci seçeneği seçmiş. Böyle güzel 60'lı 70'li yılların hafif salınımlı sıcak havada kumsalda soğuk içeceğinizle dinleyebileceğiniz müzikle icra ediyorlar. Çok güzel olacaktır bu konser. Keşke burada olsaydım.
Diyorsun.
Evet, sen ne diyorsun?
Ben o gün neredeyim bilmiyorum ya. Benim o gün bir şeyim var ama şu an çıkartamadım neyim var.
Çarşamba günü bir şeyin var mı?
Sanki var benim bir şeyim.
Çarşamba günü bir şeyin yoksa bu konsere gider misin?
Giderim.
Tamam.
Kesin giderim. Hatta giderim ya.
Bir şeyin varsa da mı gidersin?
Bir dakika, bir neyim var diye bakıyorum.
Giderim ya.
Bekle.
İpek, senin neyin var?
Hiçbir şeyim yok. Giderim. Gittim.
Tamam, anlaştık.
O, ay ay.
Küçük bir telefon kazası yaşandı sevgili dinleyenler ama büyütülecek bir şey yok. Zaten 750 kere düştüğü için bu telefon ömrü hayatında bunlara alıştı.
Hiçbir şey yok. Evet, alışık. Geliyorum 9 Mayıs Perşembe gününe. 9 Mayıs Perşembe günü ben çok merak ettiğim bir oyuna gideceğim. Hope Alkazar'daki Çirkine.
Aa, interaktif bir oyun galiba.
Son temsillerinden bir tanesi zaten.
Değişik bir yapısı var.
Evet, böyle immersive falan filan.
Immersive ise zaten <laughs> yani gitmek lazım.
<laughs> Fakat burada yazmıyor. Ben bunu önümüzdeki hafta anlatıyor olurum size oyunu her ne kadar bitecek olsa da. Ama o gün Harbiye Açık Hava'da Teoman konseri var. Teoman sevdalılarına duyurulur. Açık Hava konserlerinde ilk konseri olacak.
Başlıyor. Başlıyor.
Haydi başlıyoruz.
Harbi Açık Hava'da başlıyoruz. Yıl boyu açık hava konserlerimizi bekliyoruz sevgili dinleyenler.
Bekliyoruz. İBB Kültür AŞ temsilliğinde gerçekleşen Harbiye Açık Hava konserlerine hepiniz bekleniyor.
<laughs>
Davet ediyorum, bir anda şeyi kaçırdım.
Ne kadar güzel bir davet oldu. Aynı akşam İF'te bir rap konseri var. Trabzonlu rapçi, benim gerçekten sevdiğim Allame. İF'te gerçekleşecek konseriyle rap severleri kucaklayacak. Kendisi Nisan sonunda, yani hemen bundan bir iki hafta önce Ölüm adında bir albüm çıkarttı. Gayet güzel, melodik ve zaten sözler biliyorsun rap oldu mu çok güzel oluyor. Allame dinlemek isteyenleri Perşembe akşamı İF'e bekliyoruz.
Şu an hafif bir kalp kırıklığı, moral bozukluğu yaşıyorum.
Sebebi neydi ki?
Çünkü orada karaoke yazısı görüyorum.
O yüzden koydum onu, sırf senin için.
Ve sen burada dönüyor musun o sırada?
Hayır, hayır ya.
Ben ne yapacağım? Tek başıma gidip karaoke mi yapacağım?
Ama orada milyonları etkileyeceğin için muhtemelen onlarla bir araya gelebilirsin.
Bunu hep yapacaklar mı acaba?
Dinleyicilerden bahsediyorum. Umarım yaparlar. Ben onu görür görmez aklıma sen geldin ve dedim ki bunu buraya eklemeliyiz. Ne zamandı? Ha, Cuma'ymış. Cuma günü ben dönmüş olmuyorum ya.
Cuma. Drop the Mic Karaoke Night Frank Sound Room'da. Ay inşallah bunu sürekli yaparlar.
Süper eğlenceli olur.
Ne olur gidelim.
Süper eğlenceli olur.
Ben çok hazırım.
Kesin gitmemiz lazım. Sevgili dinleyenler, bilmeyenler için İpek Hanım karaoke gecelerinin özellikle yurt dışında bazı şehirlerde aranılan ismidir.
Evet yani buna... Evet.
Dinleyenleri, kitleyi çok kolay içine alır.
Onları coşturur, tek bir ağızdan şarkıları söyletir.
Evet, yani coştururum, eğlendiririm, zirvede bırakırım.
Bırakır.
Evet. Ay ne olur gidelim devamı olursa.
Böyle de bir insandır.
Yine Cuma'dan devam ediyorum. Max Cooper Maximum Unique Box'taymış.
Evet. Kendisi Londralı bir elektronik müzik prodüktörü. Nils Frahm, Hot Chip ve Moby gibi isimlerin şarkılarını da yeniden düzenlemiş. Böyle görsel şovuyla da tanınan, yani böyle bir ne derler, vision aynı zamanda ne kadar güzel ifade ettin.
Hem göze hem kulağa diyebilir miyiz?
Bir DJ nerede kendisi? Maximum Unique Box'ta dediğin gibi. Komedi Kulüp'te çok sevdiğimiz bir stand-up gösterisi var. Yine bir türlü tek başına izleyemediğimiz Pınar Fidan.
Buna gideriz bir ara.
Pınar Fidan yine Cuma akşamı Komedi Kulüp'te.
Geldik cumartesi gününe. Big Fest var imiş.
Bunu ben hiçbir yerde görmedim, duymadım. Çat diye karşıma çıktı. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Life Park'taymış. Duman, Emircan İğrek, Mavi Gri ve Khontkar varmış. Uzak ya Life Park.
Life Park
Yani DasDas mı Life Park mı dersen DasDas'ı tercih ederim.
kesinlikle DasDas. Çünkü taksi bulabilirsin en kötü ihtimalle.
En azından, en azından.
Ama yani Life Park'a gittin diye bir şekilde gidersin. Yani taksi bulursun.
Nasıl döneceğim?
Dönüş daha mümkün.
Nasıl?
Dönüş daha zor bir lokasyon ama
Yani bir tane araç olacak, bir tane designated driver olacak. O hiç alkol tüketmeyecek. Onun görevi şoför ya da parasını vereceğiz, şoför tutacağız.
şimdi onu diyecektim. Yani özel <laughs> şoförlü bir araç kiralamak gerekir.
Evet.
Bu sefer de astarı yüzünden pahalıya gelir.
Pahalıya gelebilir.
Dolayısıyla uzun zaman boyunca gitmediğim ve bir daha da gitmeyi çok düşünmediğim bir lokasyon.
Yani ben de en son galiba Hollywood Vampires'a gitmiştim ama zaten çekim ekibiyle gittiğim için yani araç değilim o yüzden.
Evet, zaten araç problem değildi.
Santral İstanbul'da Bülent Ortaçgil varmış. Santral İstanbul'da konser mi oluyor ya?
Bunu da biraz konuşalım diye ekledim. Merhaba Bilgi Üniversitesi, merhaba Santral İstanbul, aramıza hoş geldin tekrar. Bu oluyor tekrar.
Can we drink something?
Hayır bence.
<laughs>
Biliyorsun One Love'la birlikte kapanan bir hikayeydi. One Love Festival'in Santral İstanbul edisyonunda minnak bazı kavgalar, küçük sürtüşmeler yaşanmıştı sevgili dinleyenler.
Bilmem mi?
O gün bugündür alkol içilemiyor ama Bülent Ortaçgil'i dinlerken çayınızı kahvenizi yudumlamak isterseniz Cumartesi günü Santral İstanbul'u ziyaret edebilirsiniz.
Olur ama Bülent abinin şarkılarıyla çay kahve.
Aynı Life Park gibi Santral İstanbul'da da o günden beri ziyaret etmek için bir iki kere gittim iş için ama konser hiç izlememiştim. Olmadı da bildiğim kadarıyla. Belki olduysa da kaçırmışızdır.
Ben yani ilk kez falan duyuyorum o kadar zamandır.
Gidilebilir. Cumartesi akşamı benim döndüğüm gün cumartesi ve
Tam onu diyecektim yani seni bu konseri kaçırmana şaşırırım diyecektim.
evet, Garanti BBVA konserleri kapsamında Blind'da
Emma Ruth Rundle.
var. Emma Ruth Rundle kendisi post-rock müzisyeni, Amerikalı, belki Red Sparowes'tan tanırsınız. Hala üyesi Red Sparowes grubunun. Çok merak ettiğim bir konser. Çok iyi de bir konser olacağına eminim.
Gideceksin mi?
Şaka değil. Gerçekten heyecanlıyım ve tabii ki oradayım.
Ben de geleceğim.
İyi bir müzik dinlemiş olursun. Çok eğlenmiş oluruz.
Tamam süper, geleyim. Bunu not edeyim. Bu benim takvimimde yoktu.
Cumartesi akşamı Blind'da Emma Ruth Rundle konserini takviminize ekleyiniz dinleyenler, aynı İpek'in şu anda yaptığı gibi.
Aa, ben o gün çalışıyorum.
Çalışmak. Aa, Eurovision hikayesi mi?
Evet.
Çalışmak. <laughs> Benim çalışmak.
<laughs> Ne? Cumartesi sen.
Cumartesi.
İş.
Okey. Belki diyecektim ben de.
Belki sonuna gelirim.
Ama o hikaye uzun sürer gibi sanki.
Mantıklı.
Bunu buradan ilan etmek istiyor musun yoksa o gizli kalsın?
Ha, yo,
Özel davetlere bir etkinlik olduğu için.
yo hayır değil. Hemen şuradan hatta dur bir dakika. Okuyacağımdır. Bir minik durdum.
Bir minik bekliyoruz. Ben de bu arada ne kadar konuşmuşuzu bir kontrol edeyim dedim. 19 dakika kadar konuşmuşuz.
Süper. 11 Mayıs Cumartesi günü, her ne kadar biz artık bir parçası olmasak da Eurovision etkinliği var. Ak Merkez'de,
10 points goes to...
<laughs> Ak Merkez'deki üçgen terasta, yani aslında final gecesi ve açık havada böyle bir izleme etkinliği yapıyorlar. Önce saat 15 ile 22 arası geçmiş Eurovision şarkıları yayını oluyor. 22'den sonra da finali canlı olarak izleme etkinliği oluyor.
Peki bu yani halka açık biletli bir etkinlik.
Tabii tabii, halka açık, normal insanlar gidebiliyor.
Ha, herkes gelebilir. O zaman duyuralım tabii ki, evet.
Yani o yüzden isteyenler hiçbir fikrim yok.
Biletleri satılıyor mu bir platformda yoksa orada gelen onu artık araştırıp öğrenebilir meraklısı.
Onu da artık bir Google'a yazıp sorsunlar ya. Yani bir zahmet, her şeyi de veremeyiz ellerine hazır.
Okey. O 22'ye kadar o hikaye varsa, 22'den sonra da asıl izleme varsa o 22, 12.31'dir yani o işin bitişi.
Değildir değildir ya. Ay, sen içini ferah tut.
İçini ferah tut küçük çocuk.
<laughs> Küçük çocuk.
Tamamdır.
Okey.
Bir etkinliğimiz daha var cumartesi akşamı.
Peki olsun.
%100 müzik sunar İstanbul'da Bahar.
Hmm.
Bakınız Küçük Çiftlik Park'ta kimler var İpek?
Asit Paoli, Lalalar, Ayyuka, Kabus Kerim, Diskolog, Küçük Çiftlik Park'ta.
Evet. Bahar'ı Küçük Çiftlik Park'ta karşılıyor sevgili %100 müzik. Bu da güzel etkinlik olur.
Asit Paoli'yi severim ben.
Ben de. İstersen Eurovision etkinliğinden Emma Ruth Rundle'a, Emma Ruth Rundle'dan Asit Pauli'ye uzanan bir programda yapabilirsin.
Kendimi elimde çayla gördüm gene. <laughs>
Ya İpek, sen ne ara bu hale geldin acaba ya?
Biliyorsun ayda bir kere geliyorum bu hale. Geçiyor sonra, geçiyor.
Doğru. Doğru. Çok uzun sürmüyor neyse ki sevgili dinleyenler.
Çok uzun sürmüyor. Ve son olarak 12 Mayıs Pazar günü Jazzy Sundays mi? Sundays.
Sundays Festivali hatırlarsınız. Bu bir seridir Sundays Festivali. Hatta böyle meyvenle gidiyordun, kapıda meyveni veriyordun, içeri giriyordun. Çok gözlüklerden göremiyorum ama İlk kez duyuyormuş bir şaşkınlığı hissediyorum kaşlarından.
What? Şaşkınlıkla bakıyorum. Tam olarak öyle bakıyorum. Kaşlarımla anlatayım.
Evet, Sundays Festival bir seridir. Bilenler anlamıştırlardır beni. Bu arkadaşlarımız Jazzy Sundays'e başlamışlar. Bundan sonra ayda bir pazar günü Chalet Garden'da caz dinletileri yapacaklarmış.
Swiss Otel'de.
Evet.
Chalet Garden'ı ben çok seviyorum.
Ve bu pazar Kerem Görsev Quintet sahne alacakmış. Fakat şöyle bir güzelliği var. Bu sadece bir konser dinletisi olarak planlanmamış. Aynı zamanda yeme ve içme workshopları var.
Yeme içme de mi var? Ha.
Dolayısıyla böyle eğlenceli, bütün gün sürecek bir etkinlik gibi düşünebilirsiniz. Bunu merak ediyorum ben. Workshoplar 24 kişiyle sınırlıymış bu arada. O yüzden ilginizi çekiyorsa
Biz seninle neye gitmiştik de orada bir salıncağa oturmuştuk 2 dakika ve sonra çıkmıştık. Viski etkinliği miydi?
evet, bir viski etkinliğiydi ama adını tabii ki hatırlayamayacağım ben.
<laughs> Ben de hatırlamıyorum.
Chalet Garden güzel bir yer ama dediğim gibi yeşillikler içerisinde hoş bir yer.
Ben de çok beğeniyorum. Kesinlikle. Katılıyorum.
Caz dinlemek için de güzel bir yer pazar günü.
Buna da katılıyorum.
Bu bir öneridir sevgili dinleyenler ve bu hafta uzunca bir aradan sonra bir sinema
Film koymuşsun. Back to Black demişsin. Tabii çok bizden çok önce İngiltere olmak üzere vizyona girdi.
önerimiz var.
Gömen gömene.
Ya ne?
Ondan sonra tüm Amy Winehouse hayranları filmden nefret ediyor. Kimse filmi işte Amy Winehouse'a dair anlattıklarını doğru ve gerçek bulmuyor.
Abo.
Çok tepki görmüş durumda. Bakalım biz de tepki gösterecek miyiz?
Evet, bu filmin ön gösterimini 30 Nisan'da yapmışlardı galiba. Sana da bahsetmiştim.
Evet.
Uluslararası Caz Günü'ne denk gelmişti özel bir davetle. Ama böyle kötü yorumlar varsa benim şu anda biraz enerjim ve heyecanım düştü açıkçası filme karşı. Senin bu gerdan kırmalarında beni destekliyor gibi anlıyorum şu anda.
Ya müziğin ritmine kaptırdım kendime.
İstersen ben yani sana teklifimi yaptım. Şurada hemen dansa da kalkabiliriz.
Hemen ya. Hazır <laughs> insanlar da seyircilerimiz de burada.
Evet. Pazar günü etkinliğimizden bahsettik. Sinema önerimiz. Yani sen benim enerjimi biraz düşürdün ama belki gider izleriz yine de be. Bakarız.
İzleriz izleriz. Bayağıdır git. Zaten havalar ısınıyor Ersin.
Back to Black'i.
Sinemadan başka çaremiz yok biliyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Ben o klimayı almazsam eğer.
Serinle. Evet ama senin o klimayı alman lazım ya.
Ben o klimayı alacağım.
Bütün yaz onun şeyiyle rüyasıyla yani bekledim ben yazı.
Rüyasıyla. <laughs>
Bütün kış daha doğrusu bekledim bu yazı.
Hey Allah'ım ya. Evet. Klima şart. Bakalım son 10 güne belli olacak işin rengi, şekli, şemali, direksiyonu nereye kıracağımızı göreceğiz.
Bakalım direksiyon nereye kırılacak.
Yine enteresan bir haftaydı. Nispeten sakin bir haftaydı.
Evet. Ama sen geçen haftayı kapatırken yine sürprizlerle dolu bir hafta olsun dedin ve oldu.
Kahkül oldu anasını satayım. Yani hep mi yani bir yere kadar yani.
Olmayan bir hafta yok.
Yine sürprizlerle dolu olsun be.
Olsun tabii. Sürpriz iyidir.
Olsun ya. Sürpriz iyi çünkü gülüyoruz ya.
Heyecandır. Yani iyidir.
Fena mı?
Adrenalindir. Bir şeydir yani.
Ben de adrenalin deyince de <coughs> ben.
Değişikliktir. İpek Atcan'dır. Katılıyorum.
Evet.
Sevgili izleyenlere öncelikle teşekkür ederim. Bizi burada izleyen yaklaşık 75 kişi, sağ olun.
Eşlik ettikleri için ben de herkese çok teşekkürler.
Bir sorunuz varsa alabiliriz bu şu anda.
Bence soru cevabı kayıttan sonra yapalım.
Evet, tamam, bana uyar. Okey. Sizin için uygunsa evet, onlar için de uygun.
Onlar da okey.
Sevgili dinleyenler, önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
Aşırı iyi bakın. Bir sürü sürpriz yaşayın. Bye bye.